Arkadaşlar aşağıdaki şekilde sarı ile boyalı düzgün çokgenlerin C köşeleri ortaktır diyor. Buna göre mavi ile boyalı üçgende alfa kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar bu düzgün altıgen olduğuna göre, burası düzgün altıgen olduğuna göre açımız 120 derece, kare olduğuna göre burası 90 derece, beşgen olduğu için buradaki açı 108 derecedir. Buradaki en önemli nokta arkadaşlar, düzgün beşgenle düzgün altıgenin ortak bir kenarı var. Kare ile de altıgenin ortak bir kenarı var. O zaman karenin tüm kenarları birbirine eşit olduğu için bunların hepsi birbirine eşit. Aynı mantıkla bunlar da birbirine eşit arkadaşlar. O zaman ne görüyoruz? Burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Demek ki buradaki açımız alfa derece. Burada da 90 artı 120 210 derece. 210 artı 108 318 derece yapar. 320 olsa 40, 42 derece. Demek ki buradaki açımız 42 derece. 42 artı 2 alfa, 42 artı 2 alfa eşittir 180 derece. Bunu diğer tarafa atarsam 138 derece yapar. 2 alfa 138 derece. O zaman alfa eşittir 69 derece olur. Yani arkadaşlar cevabımız B şıkkı olacak. İkinci sorumuzla devam edersek ABCDF düzgün altıgeninin kenarları eşit parçalara bölünmüştür. ED uzunluğu 6 santim olduğuna göre turuncu renk ile boyalı kısmın alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Burada dikkat ettiyseniz 3 parça bunlar eşit. Burada da aynı eşitlikler var. Yani bunların üçünün alanları ya ABC demiş olsak, bakın şöyle şuraya diyelim ABC dersek buraya da aynı şekilde ABC dememiz gerekiyor. Bu durumda ben buradaki B parçasını buraya taşıdığımı düşünürsek bu şu an çizilen yer ABC dediğimiz alanı arıyoruz. ABC dediğimiz yerde altıgenin alanının yarısına eşit. Altıgenin alanını biz bir kenarının karesi çarpı kök 3 bölü 4, yani bir eşkenar üçgenin alanı çarpı 6 ile buluyorduk. Yarısı olduğuna göre çarpı 3 ile bulmamız yeterli olacak arkadaşlar. 36 bölü 4'ten 9, 9 kere 3'ten 27 kök 3 olarak bulunur. Cevabımız da C şıkkı çıkar. ABCD düzgün beşgeninde AH simetri ekseni üzerinde AB DK'ya eşit olacak şekilde AB uzunluğu arkadaşlar DK'ya eşitmiş. Bakın şunlar birbirine eşit. DK uzunluğu AB'ye eşit. Bir K noktası alınıp D ve E köşeleri ile birleştiriliyor. Buna göre DEK açısı kaç derecedir? DEK yani şu aradaki küçük açıyı soruyor arkadaşlar. Buradaki açı kaç derecedir diye soruyor. Çok dikkat edin. Önemli bir soru tipi. Arkadaşlar burası simetri ekseni olduğuna göre D H noktasına geldiğine göre H noktası yani DH uzunluğu HC uzunluğuna eşittir. Ben buraya A demiş olsam şuraya da A diyebilirim. Bu durumda arkadaşlar bu bir kenarına 2A demiş oldum. O zaman burası da 2A.
90 derecenin karşısı 2A ise burası A olduğuna göre arkadaşlar şuradaki açının tamamı 30 derece. Yani şuranın tamamı 30 derece. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A. Demek ki şu aradaki açımız arkadaşlar, şu aradaki açımız 60 derece. Şu taraftaki açı da 108 derece çünkü düzgün beşgen demiş. Düzgün beşgen dediğimize göre burada da 2A var. Arkadaşlar EDK üçgenini ben şuraya şöyle basitçe çizeyim. EDK'yı şöyle diyelim. EDK'yı çiziyorum. Şuradaki kenarlar birbirine eşit ve buradaki açı 108 artı 60'tan 168 derece. Bakın 168 derece. Şuradaki biz x arıyoruz. İkizkenar olduğu için burası da x derece. 2x eşittir 12 derece kalır. 168 180'den çıkartırsam 12 derece kalacak. 2x eşittir 12 ise arkadaşlar x eşittir 6 derecedir. Cevabımız da B şıkkı çıkar. Buradaki önemli nokta arkadaşlar şurada 30 60 90 üçgenini görebilmek. Sonrasında da şu ikisinin birbirine eşit olduğunu görmekte. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Dördüncü sorumuzla devam edelim. OA çubuğu O noktası etrafında 15'er derece döndürülüyor. Her bir dönme sonucunda A noktasının konumu ilk dönmeden başlayarak A1, A2, A3 olarak isimlendiriliyor. Buna göre A2 ile A8 arasındaki mesafenin A5 ile A13 arasındaki mesafe oranını soruyor. Şimdi arkadaşlar A2 ile A8'e bakıyorum. A2 ile A8. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 15'ten 90 derece. Demek ki şurası 90 derece oluyor. Arkadaşlar bizden istenen yer A2 ile A8 arasındaki mesafe. Bunun uzunluğunu bilmiyoruz. Tabii ki OA uzunluğunu bilmiyoruz ama sonuçta biz buraya x dersek burası x, burası x. O zaman arkadaşlar buradaki uzunluk x kök 2 olacak. Demek ki A2 A8 arasındaki mesafe x kök 2 olarak biliniyor. Şimdi A5 ile A13 arasındaki mesafeye bakıyorum. A5 ile A13 arasındaki mesafe şuradan itibaren başlayıp nereye kadar gidiyor? A5 ile A13 burası. Bakın şurası arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda şöyle diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parça var. 8 15'ten 120 derece olacak arkadaşlar. Buradaki açımız 120 derece. Buraya x, buraya x dediğimizde 120 30 30 üçgeninden dolayı burası x kök 3 olacak. Demek ki burası da x kök 3 dedik. X kök 2'yi x kök 3'e oranladığımızda tam görünmüyor. Şöyle yapalım. X kök 2'yi x kök 3'e oranladık. X'ler birbirini götürdü. Kök 2 bölü kök 3 kaldı. Arkadaşlar bu tip bir sorunun sonucunda yani şıklarda bunu göremezsiniz. O zaman paydanın eşleniğiyle çarparız. Kök 3 ile kök 2'nin çarpımı kök 6. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. O zaman arkadaşlar cevabımız kök 6 bölü 3'ten yani A şıkkı olur.
Beşinci sorumuzla devam edelim. Düzgün çokgeninde ACD 162 derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı kaçtır? Arkadaşlar düzgün çokgenlerin kenar sayısını bulmak için bize dış açı lazım. Dış açıyı bulmak için de şuradan buraya x dedik. Buradaki parçaya da x dedik. O zaman arkadaşlar bunun dış açısının 2x olduğunu söyleyebiliriz. İki iç açının toplamı bir dış açı. Düzgün çokgen dediğimize göre C açısını biz 162 artı x olarak bulmuşsak o zaman buradaki açının yerine de 162 artı x yazabiliriz. Bu durumda 2, 1x burada, 1x burada, 1x burada. 3x artı 162 eşittir 180 derece. Bunu diğer tarafa atarsanız 18 derece kalacak. 3x eşittir 18 ise x eşittir 6'dır. Demek ki 2x bunun dış açısı olan 2x arkadaşlar 12 derecedir. Bu durumda 360'ı 12'ye bölersek, yani dış açıya böldüğümüzde kenar sayısını 30 olarak tespit ederiz. Cevabımız da A şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam edelim. Rümeysa A noktasından doğrusal olarak 45 adım yürüdükten sonra saat yönünde 40 derece dönerek yine doğrusal olarak 45 adım yürüyor. Aynı işlemi tekrarlayarak başladığı A noktasına geliyor. Rümeysa'nın her bir adımı 60 santim olduğuna göre Rümeysa kaç metre yol yürümüştür diyor. Santim olarak vermiş ama metre olarak istiyor arkadaşlar. O da önemli. Şimdi buradan yürüdü. Belli bir miktar yürüdü. 45 adım yürüdü. Sonra belli bir derece gitti. Tekrar belli bir derece ayrıldı. Böyle böyle devam etti arkadaşlar. Şimdi kaç derecelik açıyla gidiyor? 40 derece. Saat yönünde 40 derecelik açı gidecek. Burası 45 adım. 45 adım, her bir adımı da 60 santimmiş arkadaşlar. O zaman şunu bulmamız gerekiyor öncelikle. 360'ı 40'a bölersek, dış açıya bölersek bunun dokuzgen olduğunu buluyoruz. O zaman 9 tane aynı hareketi yapmış olacak. Demek ki 9 kez yapacak bu hareketi. Bir adımı 45 santim, pardon 45 adım atıyormuş. Adımı 60 santimse 45 adımı 45 çarpı 60 santim olacak arkadaşlar. Ama bizden istediği şey şu. Bizden istediği metre dediğimize göre burada çıkan santimi biz metreye çevirmemiz lazım arkadaşlar. Metreye çevirmek için de 100'e bölmek yeterli olacak. Santimi 100'e böldüğümüzde metreyi bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman Rümeysa'nın kaç metre yol yürüdüğünü buradan tespit etmiş olacağız. Evet, burada arkadaşlar önce sıfırla bunu götürürsek 6 çarpı 6 çarpı 45 135 270 yapar. 270. Buradaki de bunu götürdü. 9 çarpı 27. 9 kere 7 63. 9 kere 2 18 6 24. O zaman arkadaşlar 243 olmuş olacak buradaki cevabımız. Evet, C şıkkı olarak yazdık.
ABCDEF düzgün altıgeninde verilenlere göre FN uzunluğu nedir diye soruyor. TD uzunluğunu kök 6 olarak vermiş arkadaşlar. NFE açısı buradaki açıyı da 45 derece olarak vermiş. Bu bir düzgün altıgen olduğuna göre arkadaşlar D'den F'ye çizdiğim anda neyi görüyorum? Şuradaki açımız 30 derece, buradaki açımız 30 derece. O zaman buradaki açımızın tamamı 90 derece. Bu bir. Evet, buradan itibaren şuradaki aradaki açımızın 15 derece olduğunu tespit ettik. Şuradan baktık 90, 15, buradaki açı 75 derece. Burası 45 ise buradaki açımız şöyle söyleyelim hatta. Hatta şurayı söylersem buradan çizdiğim zaman şuranın tamamı 60 derece. 30'u buradaysa bu aradaki açıya 30 derece. Şu aradaki açıya da 60 derece kalıyor. Ve şurayı biraz daha düzgün yazalım. Buradaki açımız da arkadaşlar 75 dereceydi. Demek ki şu aradaki açı 45 derece. Bu önemli. Burası önemli. 45 derece. Şimdi çok dikkat edin. Buradaki 45 derece var. Ben buradan 45 dereceye dik indirmiş olsam. Buradan 45 dereceye dik indirmiş olsak arkadaşlar. 90. 90'ın karşısı kök 6 ise 45'in karşısı kök 3 olur. Çünkü kök 2 katıdır. Kök 2'ye bölersem, yani ben kök 6'yı kök 2'ye bölersem 6 bölü 2'den 3. Demek ki burası kök 3 olarak geldi. Peki son aşama ne yapacağız? Bizden FN uzunluğunu istediği için burası dik 90 derece, 75 ve 15 derece var. 75-15 üçgeninde yükseklik h iken taban 4 katıydı. Burası bunun 4 katı olduğuna göre arkadaşlar buradaki uzunluğa da 4 kök 3 diyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkı olur. Düzgün sekizgen şeklinde kesilmiş bir kağıdın komşu olmayan iki köşesi arasındaki en kısa uzaklık 6 kök 2 santim. Komşu olmayan, bakın şuraya dikkat edelim. Komşu olmayan iki köşesi arasındaki. Şimdi burada bakın bir köşe, bir köşe ve bir köşe. Komşu olmayan şu iki köşe arasındaki uzaklık 6 kök 2 santim. Yani şuradan buraya gelen bu parça 6 kök 2 santim olarak verilmiş arkadaşlar. Burası 6 kök 2. Evet. Buna göre aynı sekizgenin en uzak iki noktası arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Aynı sekizgenin en uzak iki noktası arkadaşlar burasıdır. Buradaki uzunluk nedir diye sormuş bize. Şimdi bilmemiz gereken en önemli nokta şudur. Buradaki bakın bir iki parçayı görüyor arkadaşlar. Buradaki iki parçayı görüyor. Daha önceden de hatırlatmıştım. İki parçayı görüyor ya da şöyle düşünün. Bir parçayı görüyor. Sekizgenin etrafında bir çember olduğunu hayal edin. Her bir kirişin arkasında kalan yay birbirine eşittir. Her bir yayın ölçüsü de 45 derecedir. O zaman 45 derece ise buradaki yay, demek ki buradaki açı 45'in yarısı 22,5. Burada iki tane 45 var. Yani 90 var. 90'ın gördüğü buradaki açı 45 derece olacaktır arkadaşlar. Bu durumda Buradaki iki noktayı birleştirdiğimde arkadaşlar şuradaki iki tane parça var. O zaman burasının da 45 derece olduğunu görürüm. Tabii görmeye de gerek yok çünkü burayı biz 6 kök 2 dedik. İki kenar ve bir köşegenden dolayı burada da aynı olay var. Demek ki burası da 6 kök 2 santim olacak. 45 derece 45 derece burasının da 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda 6 kök 2 6 kök 2 kök 2 katından dolayı arkadaşlar 12 olduğunu görürüz. Yani cevabımız E şıkkı çıkar. Kenar uzunlukları eşit olan düzgün beşgen, düzgün altıgen ve düzgün sekizgenin birer kenarı birleştirilmiştir. Buna göre x, y oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şurasının 108 derece olduğunu biliyoruz. Şuradan itibaren 120 derece, o zaman x açısı 12 derece olur. Burası 120 derece, sekizgenin de bir iç açısı 135 derece olduğuna göre demek ki y açısı da 15 derecedir. X 12, Y 15 olduğuna göre 3'e bölersem 4, 3'e bölersem 5. O zaman cevabımız 4 bölü 5 olur arkadaşlar. 10. soruyla devam edelim. Bir ABCDE düzgün beşgeni çiziniz. N elemanıdır BC diyor. BC alarak AN doğru parçasını çiziniz. B köşesinin AN'ye göre simetrisi B üssü olarak işaretleyiniz. B üssü D 68. O zaman bir düzgün beşgen çizmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle diyelim. Buradan şöyle yapsak düzgün beşgene benzedi işte. Evet arkadaşlar, buradan başladığımızda harf değerimizi de verelim. Şöyle başlatalım. A, B, C, D ve E olmak üzere. N elemanıdır BC. Şurada bir N noktası alacakmışız arkadaşlar. Buraya N diyeceğiz. Sonra AN doğru parçasını çiziniz demiş. Buradan AN'yi çizdik. Sonra B köşesinin AN'ye göre simetrisini, AN'ye göre B noktasının simetrisini alırsak o zaman şöyle olur arkadaşlar. Bunu buradan çizdiğimiz zaman şöyle bir parça gelecek buraya. Bu da buraya kadar gelmiş olacak. Bunlar da açıortay olarak gelir tabii ki. Şuralar açıortaydır. Şurası açıortaydır. Bunlar da birbirine eşittir. Evet, bunu AN'ye göre simetrisini B üssü olarak belirledik. Burayı da belirledik. Arkadaşlar sonra ne demiş? B üssü ED. B üssü ED açısı. O zaman şuradan da şöyle bir çizgi çizmemizde fayda var. Ve arkadaşlar şuraya da ne diyecekmişiz? 68 derece olarak yazacağız şuraya da. Evet. B üssü NC açısı. B üssü NC. Bize şu aradaki açıyı soruyor arkadaşlar. Bu aradaki açı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bir düzgün beşgenin iç açısı 108 derece olduğuna göre o zaman E açısının diğer tarafı, şöyle şunu alalım. E açısının diğer tarafının biz 40 derece olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar önemli noktalardan bir tanesi. Bunu AN'ye göre simetrisini aldığımıza göre buradaki parça buradaki parçayla eşit. Zaten düzgün beşgen olduğuna göre beşgenin de tüm parçaları birbirine eşit. Burası 40 derece ise buradaki açımız 40 derece. 40 40 80, o zaman buraya kaldı 100. 180 oldu. Bir düzgün beşgenin iç açısı 108 derece olduğuna göre demek ki burası 4, burası da 4 derece olarak bulunur. Burası 4 derece ise buradaki açımız 108 derece. 108 4 daha 112. O zaman arkadaşlar buradaki açı 68, buradaki açı 68, 68 68 176 mı yapıyor? Evet, 176 derece. Bir dakika. 6 60 60 120 136, pardon 136 derece yapıyor. O zaman 180'e tamamlaması için buradaki açımız arkadaşlar 44 derece olarak kalır. Yani cevabımız D şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.